Selamun aleyküm arkadaşlar. OyunModTV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Spintires'ta bir harita modumuz var. Onu test edeceğim. Ee, Alp Dağları modu. Arkadaşlar ben bu haritayı çok beğendim. Yani oyunun orijinal haritalarından daha kaliteli. Mutlaka deneyin derim. Ee, bugün test edeceğimiz yol, garajdan çıkacağım. Ee, hedefe doğru gideceğim bu ara yoldan. Gerçekten çok güzel. Umarım başarabilirim. Daha önce tek seferde başardım. Bakalım bu sefer olacak mı? Şöyle bir rota çiziyorum arkadaşlar. Rotamızı çizdim. Şimdi yolumuza çıkalım. Oyunun sesini çok az kısacağım. Harika uçurum manzaraları var arkadaşlar haritada. Zaten Alp Dağları'nı biliyorsunuz İsviçre'deki. Ee, orayı benimsetmişler biraz haritaya. Gerçekten çok kaliteli bir harita. Dediğim gibi oyunun orijinal haritalarından daha kaliteli. Ve oldukça zor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. E, videonun altındaki linkten indirebilirsiniz haritayı.
Uzun zamandır direksiyon setiyle arkadaşlar oyun oynamadığım için biraz sert geldi. Acaba dedim ayarlarım bozulmuş. Evet, şu an galiba ayarları bozuk. Burada kaydedip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarla alakalı bir sıkıntı vardı. Onu çözdük. Şu an e, devam ediyorum. El frenimiz açık. Bunu kapatalım. Yani Logitech G yirmi dokuz kullanıyorum. iki buçuk tur dönüyor. Fakat az önce e, doksan derece, yani yarım tur döndürebiliyordum. Haritada çok fazla yerde zaten e, ikinci, üçüncü viteste gidemeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden imkan verdiği sürece yani vites yükseltebilirsiniz.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne şartlar altında yapılmış bir harita. Gerçekten Alp dağlarının e, zirvelerine kadar çıkıyorsunuz haritada. Harita çok güzel yani bu arada. Her türlü e, yol şartı var arkadaşlar. Dağlık, e, çamur gördüğünüz gibi oyunun zaten olmazsa olmazlarından. Ama uçurumlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten yani bir anda aracınızdan olabilirsiniz. Ve yükünüzü teslim etmek istiyorsanız mutlaka çok dikkatli oynamanız gerekiyor bu haritada. Birazcık daha düzlüğümüz var ama çamur çok kötü. Batıyoruz. Bayağı batıyoruz yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Aracın boyuna kadar neredeyse çamura giriyor. Yolun üzerinden gittiğiniz zaman o kadar çok batmıyor ama az bir şey ka- kaçırırsanız aracı fena.
Şimdi tekrar inişe geçiyoruz. Yükü teslim edilecek nokta, yani hedef noktası öyle bir şekilde yapmışlar ki birazdan göreceksiniz zaten. Böyle yamacın altında diyeyim artık. Uçurumun dibinde. Ama çok güzel arkadaşlar. Şu oyunun kamera açıları biraz daha güzel olsaydı yani ne manzaralar gösterecektim size. Fakat hem oynayıp hem de aynı anda kamerayı hareket ettiremiyorum. Yoksa aracı yuvarlayabilirim yani. Bahsettiğim yere gelmek üzereyiz arkadaşlar. Tepe kamerası da başımı döndürüyor ama yapacak bir şey yok. Yani bu yollarda anca böyle oynanıyor. Hop. Arkadaşlar o aşağıdaki binaya yükü teslim ediyoruz. Ya biliyorsunuz zaten yük almadım ben, fakat hani sırf yolu göstermek için bu modu denedim. Bu tarafa döndürebiliyor muyum? Döndürebiliyorum kamerayı. Yolu da görüyorsunuz. <laughs> Gerçekten ölüm yolu ya. Arkadaşlar hedeflediğim noktaya vardım. Şu ana kadar e, yolu gösterdim size. Yani gerçekten çok güzel bir harita. Mutlaka indirin ve deneyin. Şöyle bir dursa. Heh. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Videonun altında iki tane link bulacaksınız. İstediğiniz herhangi birinden indirebilirsiniz. İkisi de zaten e, bizim sitelerimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar.